Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ayarlardan Google hesabı silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Telefonunuzun ayarlar uygulamasını açın. Şifreler ve hesaplara dokunun. Hesaplar bölümünün altında kaldırmak istediğiniz hesaba tıklayın. Onaylamak için hesabı kaldır butonuna basın. Bu şekilde ayarlardan Google hesabınızı kolaylıkla silebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.